Of bari gideyim ya. Dur. Alo.
Alo komiserim, 45-40'tan tüm ekiplere komiserim.
Efendim.
Soygun timinin evinin önünde bir tane çok büyük bir patlama olmuş efendim.
Berkay'ın şeyinde mi?
Evet komiserim.
Tamam hemen geliyorum, arabamı alıyor. Ev kaçtı?
Komiserim soygun timi sizi almaya gelecek komiserim.
Berkay. Ne diyecekmiş bakalım, söylesene.
Bilmiyoruz efendim. Soygun timi sizi almaya gelecek.
Tamam kapat, bye. Alo.
Alo Ayberk, ben soygun timideyim. Dışarı çık, geliyorum.
Berkay sen misin?
Hayır, ben Berkay'ın adamıyım.
Ne diyeceksin? Geldi daha gördü seni.
Evimizin önünde patlama oldu.
Tamam geliyorum. Silahımı çekeyim mi?
Çek.
Az yanlışa çektim, dur.
Bekle şimdi. Ölüleri evimizin içine taşıdık. Gel.
Nerede?
İşte gel alt katta. İşte bunlar ölen askerlerimiz.
Tamam dur bir dakika, ben birisini arayacağım. 45'ten tüm merkezlere, 45'ten tüm merkezlere soygun timinin yanına gelin.
Tamamdır efendim.
Tamam kapat. Neredesiniz?
Komiserim geldik, gizli yerin kapısı açık.
Evet tamam gelin. Buradalar. Bunu hemen götürün de gelin.
Tamamdır.
Neredesin? Tamam gidin polisler.
Ayberk seni de çok yorduk buraya kadar ama Berkay'ın sizinle konuşmak istediği bir şey var.
Dur bana Berkay mesaj attı.
Ayberk ben geldim.
Dur tamam. Ne istiyorsun?
Ayberk senin soygun timiye katılman gerekiyor. Yoksa biz böyle yapamayız.
Bak son kere diyorum.
Biliyorsun bizim adam
Ben polisliği bırakamam.
polisliği bırakman için sana şunları versek.
Neyi?
Bunları.
Biraz daha versen olur.
Biraz. Peki ya burada içindekini ister misin? Şöyle.
Ne dersin Ayberk?
Tamam ama ben ikisini de yaparım. Polis ve hırsızlığı da yaparım.
Tamam. Gel.
Alayım mı ben paraları?
Paralar kalsın. Paralar zaten kasanın.
Benim değil mi?
Evet, yani senin oldu. Çok
Şurada bir gizli yer vardı. Onu açsana ya.
bir yerde gizli yer var.
Şurada, şurada.
Burada gizli bir yer var.
Parayla açılıyordu. Dur. Az sen parayla açsana. Benim 3 tane şeyim var.
Tamam.
Olmuyor mu?
Olmuyor. Gizli yer burası, gizli yer değil. Her neyse gel.
Neresi gizli?
Gel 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 çabuk. Sana araba anahtarı vereceğim bir tane. Kapıyı aç, bekle.
Tamam gel.
Kapatalım şöyle.
Heh. Gel.
Senin araban tam olarak şurada.
Bu.
Bu benimki. Seninki tam bu.
Dur. Ama ben polisliği hiçbir zaman bırakmam. Bunu unutma.
Tamam. Şimdi arabana binme, beni takip et.
Telefonu sileyim mi?
Kalsın.
Tamam. Dur dur. Az hızımı ayarlayayım. 25. Geliyorum. Tünelden mi gittin? Geliyorum.
Evet.
Kaza yapmadan gelmem lazım.
Soygun timiye mal götürüyoruz. Bu silahlar sayesinde soygun tim genişleyecek.
Polisler de gelecek. Ben polisleri çağırayım mı? Hem ben hala onların da komiseri sayılıyorum.
Çağır.
Hatırlıyor musun? İlk başta seninle tanışmıştık.
İlk başta çok fakirdim. Sonra bir ara para buldum. Dilencilik yaptım. Polisken bile dilencilik yapıp böyle bir ekip kurdum. Gel.
Ama benim sayemde oldu.
Evet. Gel.
Neredesin?
Buradayım. Silahları birazdan isteyeceğiz. Heh. Kardeşim bir de silahları, mallar hazır mı? Hazır efendim.
Benim silahım var.
Tamamdır. Şöyle malları bize bir göster istiyorum. Tamam efendim. Şimdi size malları gösteriyorum.
Tıp.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bu kasanın içinde tüm silahlar var. Tamamdır. Bunu alalım biz şöyle.
Heh.
Tamam. Gel Ayberk gidelim.
Olamaz, orada bir şey var.
Eyvah, çatışma çıktı.
Dürbün al. Dürbün al. Tıp.
Ayberk ne oluyor? Ayberk.
Tıp.
Ayberk ne oluyor lan? Ben hemen şunu kucağıma almam lazım. Ne oldu oğlum bir anda?
Tıp.
Evet. Ayberk ne oluyor oğlum doktor?
Tıp.
Ayberk. Oğlum siz de gidin, siz kimsiniz? Oo, çok kötü. Lan ne girdi? Lan adam girdi. Çık lan.
Tıp. Tıp.
Ayberk. Ayberk doktor sana o kadar iğne vurdu. Serum vurdu. Niye kalkmıyorsun?
Abi bana bir şeyler oluyor.
Ayberk. Ay olamaz.
Tıp.
Ayberk iyi misin dostum?
Abi beni eve götür.
Tamam.
Beni soygun timiye götür.
Tamam götürüyorum gel.
Tıp.
Bunu kim yaptığını bulacağım Ayberk. Savaşta bayağı bir can kaybı oldu. Onların arasından birisi de sensin. Şimdi seni soygun timiye bırakma vakti.
Tıp.
Şimdi savaş alanına geri dönme vakti geldi. Ayberk intikamını çok feci bir şekilde, çok kötü bir şekilde intikamını alacağım.
Attım.
Onlara gününü göstereceğim. Tüm bayağı bir can kaybı vermiştik. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bas lan gaz, araba sende. Ez lan şunları. Pat pat. Evet Ayberk'in arabası burada.
Tıp.
Olamaz.
Abi geliyorum. Ben intikamımı alacağım. Dur. Ben intikamımı alacağım.
Ayberk. Ne yapıyorsun Ayberk? Polis ekipleri çağıralım, bekle. Yardım edeyim bari.
Git sen.
Ayberk ne yapıyorsun oğlum, delirdi.
Kaç kaç kaç. Bizi de vurur şimdi bu yanlışlıkla.
Ne oldu lan beni vuran adam?
Abi Allah rızası için bana para ver abi, ben çok kötü ya.
Bu. Kal burada. Ben gidiyorum.
Güzel Ayberk, malları alıp gidelim hadi. Arabana bin.
Ben arabamla gideceğim.
Tamam gel beni takip et.
Birisi beni arıyor. Alo. Polisler, bir yerde soygun mu olmuş? Tamam geliyoruz ikimiz. Abi bir yerde soygun olmuş.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Tamam soygun timi aracıyla git. Senden sansınlar. Ben de geliyorum bekle.
Tamam.
Bu bilgileri biliyoruz yani.
Şu tam şeyde oyun yerinde olmuş. Kapat tamam. Neredesiniz?
Hoş geldin.
Kanka gel gel. Kanka gel gidelim kanka gel.
Gelin gelin gidelim beyler hadi.
Haydi gidelim.
Oo soygun timi patronu Berkay Bey.
Geldik. Hapise geldik.
Ne hapiste mi? Eyvah Ayberk karakol yanıyor.
Olsun.
Lan karakol yanıyor olsun diyor.
Hapise kapandık. Tamam.
Lan karakol yanıyor. Lan oğlum karakol yanıyor.
Hayır.
Olamaz Ayberk.